Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de One Man Squad serimize. Neredeyiz bugün? Tabii ki de Military School'dayız abi. Yani gördüğünüz biri ben <laughs> şakası ben Thompson buldum abi. Şimdi siz yargıyı bir izleyin. Bayağı bir adam var abi. C'nin içinde bayağı bir adam var. Her adam kaynıyor derken bir alttan geliyor, alttan geliyor. Lan! Sakin ol şampiyon narkoz. Kankisi geliyor, kankisi geliyor. Hemen yardıma gel zaten. Ama yanlış adıma bulaştınız abi. Yanlış adıma bulaştınız. Ben bir ses daha duyuyorum lan. Biri daha geliyor. <laughs> Lan vezir sen de mi buradaydın be oğlum be? Yapacak bir şey yok aga. Hemen şurada azıcık bir canımı toparlayacağım arkadaşlar. 3 kere çok güzel aldık. Oğlum bayağı adam var var ya. Hala ayak izi var. Sarıyor bak bak. Damat yanlış kişilerle yanlış kişilere kafa atıyorsun kardeşim. Kanki seni şöyle bir...
Abi sesin geliyor mu abi?
Aga be.
Hiç.
Ne? <laughs> Bana niye sövüyorsun? Lan oğlum bir git lan, bir git bak, öleceğiz şimdi, beraber öleceğiz ha.
Helal abi, adamsın. Adamsın.
Lan! Oğlum o nasıl hızlı ışınlanmak? Dur kalk ayağa kalk, biri geliyor. Ananı satayım, bu ne? Lan oğlum bak. <laughs> Abi şaka mı bu ya?
Adamsın.
Hep sen yüzünden öldüm lan Baron. Ulan var ya. Aga aga çok güzel var ya, mükemmel silahımız oldu. Ses var lan. Lokser, Lokser kardeşim bak.
Aydoğan sen de
Hop. Sakin ol. Sakin ol narkoz. Narkozcum kusura bakmayacaksın kanka.
Allah yelek yok ya.
Bay Doğan refleks modunu açmış.
Bitirsene, bitir bitir arkadaş.
Eline sağlık kankam, eline sağlık. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Tamam çok güzel arkadaş. Yine mi? Lan! Gel buraya, gel buraya. Pompalım var. Bir saniye, bir saniye. Bu geri kaçmış. Hemen ben de şöyle bir AK mermi falan yenileyeceğim arkadaşlar. Bak sen orada kimi bekliyorsun üçüncü şahıs kanki? Arkanda adam var, haberin olsun ha. Lan birileri mi geliyor lan? Lan! Hayır hayır, aşağı düştük, aşağı düştük, olmaz mı? Bir dakika, bir dakika. Lan düzel! Agalara selam, çalışmaya devam diyeceğim de oğlum öldük herhalde lan. Havada vurmayın sakın bak, havada havada vurmayın, o kadar demedik arkadaşlar, lütfen yani kendinize gelir misiniz? Vektör ne ya? Vektör, aha AK. Vallahi AK buldum, çok güzel oldu. Bir tane yelek bulursam bir de Thompson buldum, 10 numara 5 yıldız gidiyoruz. Bayağı bir ayak izi var ya. Kaç kişiyiz oğlum, kaç kişi? Ben unuttunuz. Dur dur, iki ay yelek mi? Ver onu ver. Kanki. Seni çalarlar ya. Seni orada. Lan! Mermiyi değiştirmemişim ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Böyle bir saçmalık gördünüz mü arkadaşlar? Gelin bakın buraya. Hayır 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 hayır. Hayır.
Ya nasıl ya, nasıl ya, nasıl ya, vallahi ya.
Sakin ol. Kaçma kaçma.
Helal lan bro, helal lan, helal lan.
<laughs> Eyvallah kardeşim, eyvallah.
Ya ya.
Lan.
Allah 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 Allah.
Aa yanlış.
Hanımefendi bekler misin hanımefendi? Lütfen lütfen. Ya burada hanımefendi. <laughs> Birlikte can bas.
En azından o Arda'ya ölmedim amına koyayım ya.
Ayıp oluyor yani hanımefendi. Lütfen böyle şeyler.
Hmm.
Gel gel kankam, duydum ki seni. Seni artık bir duydum yani. Atladı bu. Gel gel. Gel gel benimle kapış kardeşim. Lan bu kadar yakınıma girme Jaguar. Kardeşim eline koluna sağlık. Az kalsın Thompson'la bizi lobiye gönderiyordu ama fark eder mi? Oğlum bak çok açık geliyorum. Bak lan dur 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 dur. Sakin ol şampiyon ya. Birazcık sakin olur musun? Gözünü seveyim. Sana bu kadar şans yeter kardeşim. Sen bu şansı fazlasıyla kullandın. Patlar mısın? Bir dakika bir dakika. Oo reis. Sakin ol, sinirlerine hakim ol Orbion.
Oha ebenin amı.
<laughs> O sensin kardeşim.
Eline sağlık abim, eline sağlık.
O sensin kardeşim. Ulan var ya.
Abi TikTok'ta mısın?
<laughs>
Abi videoda mısın?
Videodayım kankam. Videodayım ama YouTube için videodayım. TikTok için değil.
At at, Allah'ın aşkına at.
<laughs> Atarım kankam, atarım tamam.
TikTok'a at. Seviyorsun abim.
Sen de seviyorsun kankam, Allah'a emanet. Görüşürüz. Aga çok güzel. Bir kez daha bootcamp'i temizlemeye başardık. Bunlar da bizim bootcamp ödülümüz oluyor arkadaşlar. Bu arada siz de hala videoyu beğenmişseniz şöyle hemen aşağıdan videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. 85 bin abone adım adım ilerliyoruz. Allah'ım. Vallahi Kubiz mi lan o? Vallahi Kubiz gördüm. Kubiz. Dur dur sakin ol bak kanka. Oradan buradan sıkıyorsun bana bak. Dellendirme beni. Vallahi var ya iki maçta güzel refleksler atıyoruz ama bakalım bunun devamını getirebilecek miyiz derken adam kaçtı kanka oradan. Öyle bir şey var mı abi? Niye kimse C yemedi bu maç? Çünkü uzak geçiyordu arkadaşlar. Vurdu onu ya. Ona gideceğim ben. Vallahi gidiyor. Billahi gidiyor. Lan! Sakin ol. Sakin ol abi. Dur dur dur. Ananı avradını. Çok iyi refleksti bu arada. Hiç beklemiyordum adamın sesini dahi duymadım. Bir anda arkamdan hasarı yiyince Bay Doğan refleks modunu hemen açtı. Çok güzel bir refleks arkadaşlar. Nasıl sizce? <laughs> Ulan var ya. Çık. Çık ve savaş. Kanki nereye gittin ya? Kaçtın mı buralardan? Nerelere uçtun sen ya? Allah Allah. Ana AFK. Lan! AFK'daymış, AFK'daymış. Kanki sen birazcık AFK numarası yapmış olabilir misin?
Bir dakika. Gelsene, ben buradayım. Hello. Gel aç o kapıyı. Yanlış kapıyı açtın papatya. Kusura bakmayın efendim. Böyle şeyler olabilir. Thompson bana o. Gerçi burayı temizledik ya. Lan direkt geleğiniz. <laughs> Lan bir de kask lan. Lan AK mi o? Bir de AK verdim, mükemmel oldu. Lan var mı lan misafirlerimiz? Çatır çutur şu an size yatırabilirim aşağıya. Zuzu kardeşim kusura bakmayacaksın. Yanlış zamanda yanlış kişinin...
Gülüm, yeni evimize alıştım ya.
<laughs> Ya eline sağlık kardeşim, eline sağlık. Son ikisi varmış. Yakın mesafede biraz sıkıntı çıkartabilir de son iki bize. Kanki yanlış kişiye rush atıyorum bak. Sakin ol, sakin ol. Sinirlerine hakim ol Türk Bey'e. Türk Bey kanki kusura bakma, sen o şimdi Thompson'ı bana veriyorsun. Ben de burayı usul usul temizliyorum. Nasıl anlaşma? Bence mükemmel bir anlaşma kardeşim. Ver şunu karşı tarafta, sol tarafta daha doğrusu bayağı fight atıyor. O fight kaçırmak istemiyorum. Direkt oynayacağım oraya. Direkt oynayacağım ya. Bitiriyorlar orayı ya. Kanki yeter. Kaçma. Kaçış yok kardeşim. Savaştan asla kaçış yok. Buna asla izin vermem kardeş. Oğlum var ya, mükemmel oldu, mükemmel oldu. Silahımız var ama yeleğimiz yok abi. Yelek çok önemli. Vallahi ikilerle buldum. Bootcamp C'ye indiyseniz yelek çok önemli arkadaşlar. Bir de silah tabii ki. Ver abi, ben ikisini de buldum. İkisini de buldum. Şimdi onlar düşünsün. Oğlum ne oluyor lan? Sakin ol kardeşim. Sakin ol. Sakin ol. Hala birileri var ama birazcık sakin oynayacağız arkadaşlar. Birazcık sakin olunca her yerden adamlar çıkabilir. Fazla ses kasılmıyorum. Şu an sağ tarafım sıfır resmen. Kulak. Aha. Gel buraya. Gel buraya. Nereye gittin lan? Lan odaya mı girdin? Odaya mı girdin aslan parçası? Yanlış kişiye bulaştınız. C'ye geldiniz ama C'ye ben de inmiştim kardeşim. Benim olduğum bu bootcamp C'de senin ne işin var ha? Ne yapıyorsun lan o odada? Duydum kanka seni, sen bandaj basıyorsun orada ha. Çık lan. Yat oğlum aşağıya, bitti mi? Bu muydu yani? Lan! Oğlum ne yapıyorsunuz lan bir kişi, iki kişi bir odada? Oğlum kalbimi indiriyordu lan şimşek. <laughs> Hiç beklemiyordum odada olacağını ama neyse ki onu da vurmaya başardık. Gelenler var. Ya gel lan. Gel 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 gel, kaçış yok. Oy. Reis kaçış yok, kaçış yok cerrah. Öyle bir dünya yok. <laughs>
Ne oldu?
Ya sen de kralsın kankam, seviyorum sizi ya. Siz adamın dibisiniz abi, canımsınız siz var ya. Oz temizlik mi lan? Oğlum aha, vallahi billahi vallahi billahi bakacağım arkadaşlar ya. Bu bootcamp savaşları neymiş ya? Böyle çok güzel arkadaşlar. Amaç giriyorum. İnsanlara ekmek falan da veriyorum. Böyle TikTok kullanan arkadaşlarım falan varsa şöyle gelip beni vurursanız TikTok siz de atıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani izleniyor. Beni vurduğunuz attığınızda izleniyor. Hep keşfetime çıkıyor yani, görüyorum. <laughs> Ulan var ya. Bekle bekle abi. Güzel bir silah bulursam derken sana şöyle bir arbelet atamadım. Aa ben vurdum lan, nasıl oldu?
Az siktir.
Kanki kanki sakin ol bak, sakin ol.
Bu vektörün boncuk attığına eminiz arkadaşlar.
Vay be, gide gide.
Oy kobra.
Keşke koşsaydım ya.
Kobra az kalsın bizi vallahi zehir gibi vuruyordu arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok kardeşim benim. Bana kit verirseniz erken kitim de var. Setta bu ara canımsın kardeşim. Konuşmaların hepsini duydum. <laughs> Oy oy abi nasıl? Kanki yapacak bir şey yok. Sude Hanım kusura bakmayın, şu botu da ben bir vurayım. Senin canın yoktur zaten, bana gösteremezsin. Sana arabayı tatayım mı lan? İstiyor musun lan arabayı çocuk adam? Bak kafan gözüküyor. Kafan gözüküyor. <laughs> Çok ince kafan gözüküyor be kardeşim. Oradan seni vurmazsam bugün rahat uyuyamazdım abi. C'yi tekrar gireceğim. Tamam çok güzel. Berli'yi de aldık abi. Birazcık Berli ile oynayamayacağım. Fazla sevmiyorum bu silahı ama. Oy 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 sakin ol. Sakin ol şampiyon bak. Tut şunu. Gel buraya gel buraya. Oo. Direkt rush atan oyuncu severim. Kanki kusura bakma çok açıklasın, seni bitirirler. Çaldırmak istemiyorum kelime. O yüzden seni direkt şöyle finishlemeyi tercih ettim. M4 mü lan o? Alalım mı arkadaşlar Berli'ni? Berli'ni alacağım ama Arbayet kullanalım ya. Ver ver. Arbayet'te birazcık vuruşlar deneyelim arkadaşlar. Belki ya tutarsa. Oğlum bak orada biri var. Oğlum ben sana geliyorum lan. Baba bak tepede pusuyormuş. Kanki bombam geliyor sonra ben geliyorum. Bak olduğun yerde bekle. Geliyorum. Geldim geldim bekle öyle. Öyle beni bekle geliyorum. Kaçtı herhalde. Şaka mısın? Lan nereye kaçtın ya abi, niye hep böyle ya? Birinin üstüne rush atıyorum direkt kaçıyor ya. Böyle bir saçma koyayım. Kanka niye korkak oynuyorsunuz oyunu ya? Allah bilir nereye kaçtı şimdi, gözünü seveyim. <laughs> Oy oy oy. Oy bunlar kim lan, bir de bunlar bastı abi. Ya bu kaçan kim ya? Ben sinir etti bu çocuk var ya şu an aşırı şekilde. Tekrar C'yi alacağım arkadaşlar. Bu arkadaş herhalde bir öteki dünyaya falan gitti, anlamadım. Böyle bir kaçış yok. <laughs> Kaçış no 1 falan herhalde. Lan kalk ayağa. Ya o nereye pusmuş? Arkadaşlar artık bunu hangi maçın sonuna eklerini bilmiyorum ama video sonumuz bu olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Seviyorum sizi.